Zeytinburnu'nda faaliyet gösteren İl Dernekleri Federasyonu olarak basın açıklamamızdır. Son günlerde ülkemizde vatanı uğruna şehit düşen Mehmetçik ve polis kardeşlerimize Allah'tan rahmet, başta yakınları olmak üzere tüm milletimize başsağlığı diliyoruz. Ayrıca gazilerimize Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Öncelikle şunu belirtmek isteriz ki bizler Zeytinburnu'nda ZEYDEF çatısı altında ülkemizin bütün yörelerini temsil eden il dernekleri olarak sosyal ve kültürel faaliyetlerde bulunarak birlik ve beraberlik içinde yaşamaktayız. Bu birlikteliğimizin tüm ülkemize örnek olmasını diliyoruz. Son zamanlarda iç ve dış kaynaklı şer güçler birlik ve beraberliğimizi, iç huzurumuzu ve kardeşliğimizi bozmak için her türlü oyunlar oynamaktadır. Bizler bu oyunlara karşı daha duyarlı olup birlik ve beraberliğimizin bozulmasına müsaade edilmesini, edilmemesini temenni ediyoruz. Milletçe uyanık olmamız lazım. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi minnet ve rahmetle anıyoruz. Bu basın açıklamamıza katılan il derneklerimiz: Giresunlar Derneği, Diyarbakır Çermik ve Çüngüşler Derneği, Afyon Karahisarlar Derneği, Ordulular Derneği, Çanakkale Bigallar Derneği, Balıkesirler Derneği, Tüm Elazığlı İş Adamları Derneği, Konya Bozkırlar Derneği, Çankırılar Derneği, Sinoplular Derneği, Romenler Derneği, Tüm Rumeliler Derneği, Tüm Samsunlar Derneği, Kars Ardahan Iğdır Hemşeri Konseyi ve Kastamonular Derneği. Hepinize bu vesileyle teşekkür ediyorum.